Sigaradan çekti bir daha üfledi abi. Orada diyor şöyle diyor ayaklarını bir bıraktı kuş diyor. Bir tur döndü diyor. Biz tabii diyor kalbimizi bozduk hemen diyor. Dedik ki oradan ayağını salıp inecek. Abi diyor kuşu döndü diyor. Daireyi çizdi diyor. Lan bir takla bir takla daha diyor. Bir tazeledi diyor. Bir gerilim direği daha diyor. Öyle anlattı ki ben şöyleyim. İki kişiyiz, bizim Recep de var. Şöyle dinliyoruz bunu. Nerede lan abi bu kuş dedim. Mühye tarafında. <laughs> İzleyemez miyiz abi? Mümkünatı yok diyor, izleyemeyiz diyor. Herkes almıyor adam diyor. Kuş diyor kayboldu abi fişekten sonra diyor. Ara diyor gökyüzünde bulamazsın diyor. Yok kuş diyor. Yok, yükseldi gitti diyor. Adam diyor saatine baktı diyor. Ben de baktım o ara saate diyor. Tam on birinci dakika diyor. Sigaradan dumanı çektim diyor. Zart diye girdi yanımdan diyor. Zaten beni bilerek oraya oturtturmuş diyor. Kuş hep aynı noktadan kulağımın dibinden geçiyor diyor. Abi bir çevirdi taklayı diyor. Bir yüklendi diyor. Bir gerilim direği daha diyor. Aynı nizamilik, aynı taklalar, aynı hareket. Ayağını salladı diyor. Bir daha daireyi çizdi. Bir takla, bir takla daha diyor. Bir minare daha diyor. Abi eridi kuşun altında diyor. Bir anlattı.